Geçmişteki paylaşımlarımıza bakıyoruz ama öğrencime dediliyor. Bizim dizinin yeni bölümü gelmiş. <laughs> şöyle bir şey yazmışız yani. Herkesin Ramazan bayramını kutlar. Kurban bayramı mübarek olsun. 12 beğeni almış abi bu arada. Sosyal medya uzmanıyım. Bir saat sonra da şöyle bir paylaşım gelmiş. Gülünü seven dikenine katlanır. Ee? Kaktüs sevenin vay haline. Ne kadar komik ya. Benim beynim yok muydu acaba küçükken ya? Bu fotoğraf ne? Arkadaşlar bu arada şuradaki çarşaf tamam mı? Benim anneannemin köyünde duvar... Bunun bir, bir çakması da var bu arada. Bir tane daha, bir tane daha, çekmiş. <laughs> Şöyle babamla bir fotoğrafımı paylaşmış ama baba keşke ben de kadrajı alsaydım mesela yani. Oğlum bu fotoğraf ne? Kafayı yiyeceğim. Kimse söylemez bu Kardeşim git bir tıraş ol. Bir de bu fotoğraf paylaşmışım. Oyan da o zaten. Bu ne? Bu saç ne? Ya kimse demez mi bir saçını kestir kardeşim bir saçını kaldır bir fön çek, ön çek. Ya kardeşim ben böyle nasıl gezdim dışarıda ya? Da sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. <laughs> Bisiklet süren köpekte patladım. El, elbet herkes bir her yaşamıştır ve bunları... Bence herkes böyle şeyler paylaşmıştır o yüzden... Yok. Çocuk bak bunu editlerken tamam bu benim geçmişim. Ne olursa olsun geçmişim. Bana ne? Abartma. Kendinize dikkat edin. Patla. Hocam öğrenciniz Instagram mı?